Selamlar dostlar. Bugün size Vodafone yanımda 3 GB nasıl yapılır gösteriyorum. Öncelikle Vodafone yanımda giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sol üst köşede Tobi'de 3 GB var. Oraya tıklıyoruz. Yalnız tek bir hakkınız var, söyleyeyim. Haydi başlayalım. Bir kere giriş yapıp atlatırsanız hakkınız biter, haberiniz olsun. Atla. Şimdi arkadaşlar Tobi bize 7 soru soruyor ve Tobi ne kadar tanıdığımızı istiyor. Bu 7 soruyu cevapladıktan sonra bize 3 gün geçerli 3 GB veriyor. Soruları ben sizin için hepsini teker teker araştırıp buldum. Sadece şıkları cevaplayacağım. Siz de böyle yaparak 3 GB interneti anında alabilirsiniz. Sizce en sevdiğim renk hangisi? Tobi'nin. Kırmızı tabii ki. Birinci soruyu internetin biraz sıkıntı olduğu için geç çekebiliyorum. Birinci soruyu cevapladık. Şimdi ikinci soruda. Tobi kaç yıldır Vodafone'un içinde var? Tabii ki 3 yıl. Tebrikler, bunu da bildin. Şimdi üçüncü soruda Tobi'nin burcu ne? Tobi'nin burcu. Tabii ki Başak. Evet, üçüncü soruyu bildikten sonra Tobi'nin dördüncü sorusu. Günde kaç saat çalışıyor? Tabii ki 24 saat. Bunu da bildik. Şimdi Tobi'nin beşinci sorusu. Vodafone yanımda başka nerede varım? Bu Tobi'de. Tabii ki WhatsApp'ta var Tobi. Tebrikler. 5. soruyu da bildiniz. Şimdi 6. soruda aşağıdakilerden hangisi yapabildiklerim arasındadır? 6. sorunun şıkkı süpermarket alışverişi. Evet, 7. soru. Biz bunu bir kere yanlış yapmıştık. İkinci sefer yanlış yapmayacağız arkadaşlar. Tabii ki ek paket yükleme 7. sorumuzun cevabı. Tebrik ederim. Tüm sorularıma doğru yanıt vererek 3 gün geçerli 3 GB kazandın. Beni bu kadar yakından tanımanıza çok sevindim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere 3 gün geçerli 3 GB yaptık. Takipte kalın, abone olun. Ne kadar ücretsiz Turkcell, Vodafone internetleri varsa hepsini sizin için araştırıp video yapıp paylaşacağım. Allah'a emanet.